Yansın bu şehir, duracaksa kalbim sen de dursun.
Ana, bu bizim 001 değil mi ya? Ulan bu da Müsellim amcam. Amcacığım!
Oh! Ya kapat şunu.
Pardon, pardon. Çekici nerede? Çukurova'nın en çekicisi olarak ben geldim amca, olmaz mı?
Tabii olur. Ama tabii amcandan sonra değil mi?
Tabii canım, seninle yarışmak mümkün mü amcacığım?
Nasıl çekeceğiz bunu?
Vallahi ben şimdi çekiciyi çağırdım da anlamadığım bir şey var. Senin gibi bir bilim insanı nasıl oluyor da böyle 60 model bir arabayı tamir edemiyor? İnan aklım almıyor amcacığım.
Ben böyle basit şeylerle ilgilenmiyorum Hazarım. Yani bu bir dahi hastalığı.
İyi o zaman ben gidip Bellaları alayım, dönüşte de seni alırım ha.
Dur la dur. Ben de geleceğim. Ya zaten bunu burada kimse çalamaz. Bozulmuş. Başıma güneş geçti yahu.
İyi hadi gel o zaman.
Haydi. Haydi gidelim.
Hadi gidiyoruz.
Gittiler.
He vallahi güllü lokumum gittiler. Gel gel güllü lokumum gel.
Nasıl çalıştıracak şimdi biz bunu?
Dur bir bakayım hele.
Lan sen arabadan da mı anlıyorsun?
He. Otosanayide çıraklık yapıyordum. Kalfa olunca bıraktım. Ne yapayım? Ruhum amatör. Ustalaşınca bırakıyorum güllü lokumum. Sende laylon çorap var mı?
He var. Hem de kilotlu. Süper ince, parlak, sıkılaştırıcı özelliğe sahip.
Olur olur. Hadi çıkar.
Şimdi mi?
He şimdi.
Burada.
He burada.
Sen beni soymaya çalışıyorsun ama öyle evlenmeden olmaz yani.
Ya öyle değil güllü lokumum. Kayış kopmuş kayış. Onu bağlayacağım.
Hadi ya.
He.
Tüh. Ondan öyle dedin yani. E yine dön o zaman arkaya da çıkaran madem öyle.
Arkamı döneyim.
Dönsene la arkanı.
Allah'ım çok şükür. Sonunda delik ulaştık. Kız! Hasan emmi toprakla bir olmuş ya. Felanet ona iyice yüklemiş Afet, hadi koş.
Oy kurban oldum, dayan.
Geldik. Geldik Hasan amca. Haydi ver şu musibeti de hemen denize atayım.
Yok, hemen olmaz. Önce duasını okuman lazım.
Dua mı? Ben bilmiyorum ki.
Tamam, tamam ben biliyorum. Ben duasını okurum, sen de denize atarsın. Hadi beni götürün de kurtulalım şundan artık.
Oy. Dayan. Dayan. Oy. Oy kurban oldum.
Aşkım, ne yapıyorsunuz siz?
Bir dakika aşkım. Hadi Hasan amca okumaya başla.
Vazgeçmedin değil mi Bella?
Ya yüzdük yüzdük kuruna geldik. Bir dakika ver bana ya.
Yok sana bir dakika falan. Yürü eve gidiyoruz hadi.
Ya dur aşkım. Hasan amca okudun mu?
Okudum.
Okudun mu?
Okudum.
Okudun mu?
Ha, okudum dedim ya.
Hah, ben de. O zaman ver atayım. Hadi bismillah. Evet. Evet aşkım. Artık evimize gidebiliriz ve denemeye devam edebiliriz.
Öyle mi?
Aha.
Hadi yürü, hadi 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 yürü.
Gel kurban olduğum gel.